Oha diyorum, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bu videomuzda ilginizi çekecek 10 tane deneyimizi derledik. İyi seyirler dilerim. Elimizde bir bardak dolusu tarçın var. Bunu yutmaya çalışacağım, bilmiyorum nasıl olacak. Deneyelim bakalım. Demek ki neymiş arkadaşlar? Tarçın yutulmuyormuş. Oh. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüyorsunuz bir tane karpuzum var. Yaz günü güzeldir karpuz. Burada fazla fazla lastiklerim var. Paket lastiğim var. 5-6 paket kadar. Şimdi bu paket lastiklerini bu karpuza geçireceğim. Böyle tepesinden geçirmeye başlayacağım. Ondan sonra bir süre bekleyeceğiz. Bakalım karpuzun şeklinde, şemalinde bir değişiklik olacak mı? Bütün bu lastikleri bu karpuza geçirmeye çalışacağım. Evet <laughs> arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine yüzümüze patladı, yine elimize patladı. Biz onunla uğraşırken o bizi beklemedi. Bugünkü deneyimizde Mentos ve kola gerekli bize. Şimdi kolanın içine Mentos'u atacağız. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Önce kolamızın kapağını yavaşça açalım. Mentos'umuzu hazır hale getirelim. Gördüğünüz gibi Mentos elimde, her an dökülmeye hazır bir vaziyette. Yavaşça kolanın içine onu bırakacağım. Oh.
İlginç bir şey oldu. Ben de korkudan düştüm. Suyumuz var. 5 litrelik bir pet şişemiz var. Ve kuru buzumuz var. Kuru buz dolduruyoruz petimizin içine. Fazlasıyla soğuk bir madde. Hemen kapağımı elime alıyorum. Suyumu önce boşaltacağım. Yavaşça suyumu boşaltıyorum. Siper alın. Patladı.
Patladı.
Diğer denemelerimizde istediğimiz sonuca ulaşamadığımız için bu sefer daha küçük 1,5 litrelik bir petle deneyimizi gerçekleştireceğim. Kuru buzu yavaşça dolduruyorum ben içine. Gördüğünüz gibi kaçamadan patladı arkadaşlar. <laughs> Üstüm başım. <laughs> Bugün ufak bir gösteri hazırladım size. Sirklerde her zaman izlediğimiz çok hoşumuza giden alev püskürten adam gösterisini biraz değiştirip biraz bize kolaylaştırıp size hazırladım. Mısır nişastasından bir kaşık ağzıma dolduracağım. Kağıdımı yakacağım ve ondan sonra bakalım alev püskürtebilecek miyim? Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi Haşlanmış bir yumurtayı kabuğundan bütün halde nasıl çıkartabileceğimizi göstereceğim. Yumurtamızın sivri tarafına ufak bir delik açacağız. Hemen ben açıp size gösteriyorum. Yumurtamızın bu yuvarlak tarafına biraz daha büyük bir delik açacağız ki yumurta oradan çıkacak. Yumurtamızı böyle tutup sivri tarafından üfleyeceğiz ve yuvarlak tarafından fırlamasını bekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak? İşte oldu. Yumurtayı böyle tutuyoruz. Sert bir şekilde zurna üfler gibi üfleyeceğiz. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Evet, çok güzel oldu. Büyük olan tarafı dışarı, küçük delik olan tarafı bize doğru bakacak. Evet, şimdi denememizi yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Demek ki neymiş? Yumurtamızı biraz daha kaynatmak gerekiyormuş. Bu fazla cıvık olmuş. Bugün bu balonların üzerine bir masa yatırıp üzerine çıkacağız. Balonlar patlayacak mı onu merak ediyoruz. Gördüğünüz gibi balonlarımız masayı ters bir şekilde tutuyor. Çıkıyorum. Hop. Evet. Görüyorsunuz. Taşıyor. Bu balonların direncini daha da zorlamak istiyorum. Nereye kadar dayanacaklar? 45 kiloluk biriyim. Melih arkadaşımı çağırıyorum. Lütfen bana eşlik eder misin? Benim kaymam lazım yalnız. Senin gelmen için. Gel abi.
70 kiloyum ben de.
70 kilo. Şu anda 115 kiloyu zorluyoruz. Evet. Evet. 7. 7. Tuğçe'yi de bu tarafa alalım lütfen. Tuğçe'yi de alalım.
Tuğçe kaç kilo?
Tuğçe kaç kilosun? 50. 50. 165 kiloyu zorluyoruz. Evet. Çok dayanıklı. Evet.
Samet'i de çağıralım bence.
Ay bence çağırmayalım.
Samet'i de çağıralım.
Binelim abi.
Samet, Samet gel gel Samet.
Bence biz inelim abi. Bugün kola üzerinde bir deney yapacağız. Böyle bir kolanın içinde yaklaşık 10 tane kesme şekere denk gelen şeker olduğu söyleniyor. Biz bugün bunu deneyeceğiz. Buna bakacağız. Gerçekten içinde 10 tane şeker var mı? Hadi hemen deneyelim bakalım o zaman. Kolamızı tenceremize döküp kaynatmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolamız kaynamaya başladı. Çok kısa bir süre sonra amacımıza ulaşacağız.
Şeker karamelleşmeye başladı. Bu gördüğünüz kolanın içindeki şeker. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat önce kolamızı kaynatmaya başladık. İçinde 10 tane yaklaşık 40 gram şeker olduğu söyleniyordu. Kolamız yarım saat boyunca kaynadıktan sonra dibinde kalan şeker, bu şeker aslında bu karamele olmuş hali görüyorsunuz. Sizin yerinize bir tatmak istiyorum ben bunu. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Bildiğin kömür ya bu. Hemen öncelikle sütümüzü koyarak başlayayım. Bir parmak kadar doldursak kasemize sütü yeterli. Evet, şu kadar bir süt yeterlidir sanırım bizim için. Gıda boyalarımızla devam ediyoruz. Çok değil, birkaç damla sütün istediğimiz herhangi bir yerine yavaşça dağılmaması için damlatıyoruz. Biraz da mavi damlatalım, birkaç damla. Yeterli. Şimdi elimdeki kulak pamuğunu ben deterjana bandırmıştım. Şimdi sütümüze doğru, sütümüzdeki gıda boyasının ortasına doğru bandırıyoruz ve bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir deney bu. Balonumuzu şişiriyoruz. Gördüğünüz gibi balonu şişirdim. İçi hava dolu. Bir balonu ateşe tutarsam ne olur? Hepimiz biliyoruz. Yavaşça size tekrar bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi balon patladı. Mumumuz da söndü. Hemen yakalım. Şimdi deneyimizin asıl noktasına geliyoruz. Öncelikle bu balonumuzu birazcık suyla dolduruyoruz. Evet. Balonumuzu suyla doldurduktan sonra tekrar şişiriyoruz. Suyu görebiliyorsunuz, içinde sallanıyor. Balonu bağlıyorum. Şimdi içinde bir miktar su olan balonu ateşe tutarsam ne olur? Bakalım. Yavaşça yaklaştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi balon patlamadı. Bayağı ateş almış durumda balon. Hiçbir şey olmadı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.